Size verilen şey yalnızca dünya hayatının geçimliğidir. Allah'ın yanında bulunanlarsa daha iyi ve daha süreklidir. Bu mükafat iman edenler ve Rablerine dayanıp güvenenler içindir. Size verilen şey bir kötülüğün cezası ona denk bir kötülüktür. Kim bağışlar ve barışı sağlarsa onun mükafatı Allah'a aittir. Doğrusu O zalimleri sevmez. Bir kötülüğün cezası ona kim bağışlar Allah, kim sabreder ve affederse şüphesiz bu hareketi yapılmaya değer işlerdendir. Size verilen şey yalnızca dünya hayatının geçimliğidir. Allah'ın yanında bulunanlarsa daha iyi ve daha süreklidir. Bu mükafat iman edenler ve Rablerine dayanıp güvenenler içindir. Bir kötülüğün cezası ona denk bir kötülüktür. Kim bağışlar ve barışı sağlarsa onun mükafatı Allah'a aittir. Doğrusu O zalimleri sevmez. Kim sabreder ve affederse şüphesiz bu hareketi yapılmaya değer işlerdendir. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olanlar da vardır. Onlardan sakının. Ama affeder, kusurlarını başlarına kakmaz, kusurlarını örterseniz bilin ki Allah çok bağışlayan, çok esirgiyendir.